Kadınlarda kalp hastalıkları belirtileri erkeklerden farklı olabilir. Özellikle göğüs ağrısı ve kalp krizi semptomlarındaki, bulgularındaki bu farklılıklar nedeniyle kadınlarda kalp krizi daha geç fark edilir. Kadınlar daha geç hastaneye başvurur ve kadınlardaki tedavilerin sonuçları bundan dolayı daha başarısızdır. Dolayısıyla kadınların göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı gibi şikayetleri daha bir detaylı bir şekilde incelenmesi gerekir. Özellikle menopoza yakın kadınlarda kalp damar hastalığının belirtisi doğrudan göğüs ağrısı şeklinde olmayabilir. Anjina eşdeğeri dediğimiz nefes darlığı, çabuk yorulma, terleme gibi belirtileri önemsemek gerekir. Bu hasta grubunda ek testler, eforlu E K G, stres ekokardiyografi, kalp tomografisi ya da sanal anjiyo ve son zamanlarda yaygın bir şekilde kullanılan yapay zeka testleriyle sonuca gidebiliriz.